Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz koronavirüsle ilgili bulunan aşı Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde insanlara hızlı bir şekilde vurulmaya devam ediliyor. Aşı bulunduktan sonra şu söylendi: isteyen yaptırır, istemeyen yaptırmaz. Biz buradan, bu ekrandan, Emekli TV ekranından defalarca anlattık ve şunları söyledik. Bu bir plan, bu plan şu anda hayata geçiriliyor. Aşı her ne kadar serbest, isteyen yaptırır, isteyen yaptırmasa noktasında olsa da hava yolları, iş yerleri, devlet kurumları, oteller, restoranlar, aklınıza gelebilecek pek çok nokta eğer aşı yaptırmazsanız size hizmet vermeyecek dedik. Defalarca anlattık. Nitekim söylediklerimiz de teker teker ortaya çıkmaya başladı. Hava yolları ne diyor? Aşı yaptırmazsan ben seni uçurmam diyor. Ülkeler eğer aşın yoksa ben seni ülkeme almam diyor. Yani hayatınızı kısıtlıyorlar. Zorunlu değil ama hayatınızı bir noktaya kitlemeye çalışıyorlar. Şimdi bununla ilgili olarak Almanya'da benim çok şaşırmadığım, beklediğim bir haber geldi. Bakın, bir iş yeri aşı yaptırmayan 7 çalışanını işten attı. Bu çalışanlar şunu söyledi. Dediler ki biz aşı yaptırmak istemiyoruz. Hatta içlerinden biri şunu söyledi. Ben Bill Gates'in çipini koluma sokmam dedi. Bu iş yeri bir hasta bakım merkezi. Hastalara bakım hizmeti veriyorlar. Yaşlılara bakım hizmeti veriyorlar. Patron iddiaya göre bu insanlara eğer aşı yaptırmazsanız ben sizi kapının önüne koyarım dedi. Patronla çalışanlar arasında bir gerilim oluştu. Bazı çalışanlar bunun mobbing olduğunu söyledi ve aşı yaptırmak istemediklerini ifade ettiler. Ama iş yerinin sahibi 7 kişiyi, 7 çalışanını gözünün yaşına bakmadan kapının önüne koydu. Bu olay bize şunu söylüyor. Bir şekilde iş yerinizde, gittiğiniz herhangi bir ülkede ya da gittiğiniz bir tatilde ya da başka bir yerde hayatınızın kısıtlanmasını istemiyorsanız bu aşıyı olacaksınız. Söylenen bu. Şimdi biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde 27 ülke aşı pasaportunu konuşuyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili karar çıkacak. Göreceksiniz bunu. Herkesin bir aşı pasaportu olacak. Sağlığınızla ilgili her şey onda yazacak ya da pasaportların çiplerine bir ekleme yapılacak. Bakın, bu bir günde olan ya da koronavirüs çıktığında ortaya atılan bir şey değil. Bunların hepsi planlı, hazırlandı. Senaryoyu bizlere oynatıyorlar. Senaryo hazır, bizler oyuncu, bunu oynuyoruz.
Böylesine dünyayı kasıp kavuran bir olayın yönetilmesinde bu tarz aşı pasaportu, aşı ya da daha pek çok teknik konunun ortaya atılması hiçbir şekilde tesadüf değil. Önümüzdeki günlerde bunların hepsinin tek tek hayata geçirildiğini göreceğiz. Koronavirüs, koronavirüs, koronavirüs. Önce herkesi güzel bir korkuttular. Sonra herkes aşıya sarıldı. Yok ben aşı yaptırmıyorum diyenlere ise aha kapı, aha sapı dediler. Yani Türkçesi bu. İşte bakın iş yerinde 7 kişi yaptırmak istemiyor. Patron ne diyor? Ben seni kovuyorum diyor. Peki bu işten çıkartılan insanlar tekrardan o iş yerine girebilir mi? Hayır. Bir de adam işlerini yapmıyorlar diye yani haklı bir fesih yaptığını söylüyor. Ve şunu söylüyor: ben hastalarımı hiçbir şekilde riske attırmam. Bu nedenle mutlak surette bu insanları atmam gerekiyordu diyor. Ve devam ediyor. 3 hasta bakıcı aşı olmayı kabul etmedi. 4'ü ise beni oyaladı diyor. Bunun üzerine çalışanların sözleşmelerini feshettim diyor. Yani bakın patron ne diyor? Ben diyor kardeşim çalıştırmam diyor. Bu kadar basit. Daha bunların pek çok örneğini önümüzdeki günlerde göreceğiz değerli izleyicilerimiz. Çünkü bir de bu aşıyı yapanlar var. Para kazanacaklar birileri. O yaptırmasın, bu yaptırmasın. Kime satacaklar bunları? Sana bana işte. Yani bakın değerli izleyicilerimiz, önce korku, sonra da al sana bu korkunun ilacı aşısı deyip paraları da toplamaları gerekiyor birilerinin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, tabii koronavirüsün insanların psikolojisi üzerine de çok ciddi etkileri var. Bunlarla ilgili Almanya'da yapılan bir araştırmanın sonuçları açıklandı. Buna göre halkın %49'unda stresi yükselttiğine inanılıyor. Tedbirlerin özellikle genç kesimi etkilediği belirtilirken 40 yaş altındakilerin %59'unun kendini çok stresli hissettiği ifade ediliyor. 65 yaş üstündekilerin %37'sinde tedbirlerin stres oluşturduğu belirtiliyor. Öte yandan halkın krizi yönetenlere olan desteği de bir ayda %10 düştü. Yani siyasetçilere olan güvenleri de kalmadı. Bugün yarın, bugün yarın falan. Kalkıyor, yok bulduk, çözdük, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz derken insanların da doğal olarak bu siyasetçilere olan güvenleri azaldı. Yani bir noktada bakın ben siyasetçileri de anlayabiliyorum. Şöyle ki, şimdi deseler ki bize mesela 11. ayda deselerdi Kasım ayında biz Mart ayına kadar ülkeyi kapatıyoruz. Ne olacaktı? 12. ay, 1. ay, 2. ay, 3. ay. 3 ay boyunca biz ne yapacağız diye insanlar kara kara düşünecekti. 3-4 ay boyunca.
Ne yapıyorlar? Bir 15 gün kapatalım diyorlar. Dur bakalım şu psikolojiyi halledeceğiz. Dikkat edin. Almanya'da bu kapanma kararı alınmadan birkaç gün önce gazetelerde, televizyonlarda, medyada şöyle haberler yer alıyor. Durum fenalaşıyor, şöyle olacak, böyle olacak diye insanları önce bir alıştırıyorlar. Sonra Merkel çıkıyor diyor ki 20 gün kapattık arkadaş diyor. Herkes de alışmış oluyor. Tamam diyor, zaten beklediğimiz haberi verdi zaten diyor bize. Yani işin bir de psikolojik yanı var. Bir anda 3-4 ay kapatıyorum demek başka, 15-20 gün kapatıyorum demek başka. Bakın 14 Şubat tarihine kadar kısıtlamalar devam edecek değil mi? 10 Şubat'ta gözlemleyin söylediklerimi. Şöyle oluyoruz, yandık, bittik, kül olduk deyip hop diyecekler, Mart ayına kadar bir daha uzatıyoruz diyecekler. Göreceksiniz bunların hepsini tek tek yaşayacağız. Yani aynı zamanda bir psikolojik kriz yönetimi de söz konusu. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da gün geçmiyor ki ırkçılarla ilgili bir olay olmasın. Almanya'nın Dortmund kentinde yaşayan Mahmut Aybey adlı vatandaşımızın hobi bahçesinde başına neler geldi? Mahmut Bey bahçesine Türk bayrağını astığı için ırkçısının saldırısına uğradı. Bayrağı saldırıyor. Bu bayrağı yere atıyor ve bir not yazıyor. Bakın bu komşusu ne diyor bakalım. Mektupta, bu notta Almanya gibi demokratik bir ülkede Erdoğan'ın bayrağının asılı olmaması lazım diyor. Bu tehlikeli olabilir diyor. Mahmut Bey de şoke olduğunu, aklının bu durumu almadığını söylüyor. Bakın, insanlar tabii ki memleketlerini, ülkelerini sevecek. Bunda bir problem yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun vatandaşları aralarındaki gönül bağı, organik bağ, insanların bunları yansıtması kadar doğal bir durum yok. Ama bazı insanların, bazı Almanların içlerindeki ırkçılık, faşistlik bitmek bilmiyor. Hala bizim insanlarımızı göçmen, yabancı olarak görüyorlar. Oysa dünyada en çok göçmenin bulunduğu ülkelerden bir tanesi Almanya. Göçmenler sayesinde ayakta duruyor. Türkiye'den örnek verelim. 1961 yılında yapılan anlaşmayla büyüklerimiz Almanya'ya geldiler. Bu insanların bir tek amacı vardı o dönemde. Çalışıp para biriktirip memlekete dönmek. Bir ev almak, traktör almak, bir işte arsa almak, tarla almak, onu almak, bunu almak. Sonra bu insanlar ekonomik nedenlerden dolayı bir daha da dönemediler.
Bugün yarın, bugün yarın derken 50-60 yıl geçti. Üçüncü nesiller büyüdü. O insanlardan çoğunu da kaybettik. Allah rahmet eylesin. O insanların Almanya'da bulunan herkese çok büyük emekleri var. Ailelerine, çevrelerine, Türkiye'ye, her yere, her anlamda. Allah hepsine, hayatını kaybedenlere gani gani rahmet eylesin. Sağlıklı olanlara da huzurlu, sağlıklı bir ömür nasip etsin. Şimdi birileri çıkmış, siz yabancısınız, göçmensiniz. Arkadaş, insanın kendi kimliğini inkar etmesi diye bir şey söz konusu olabilir mi? Türksün, Almansın, Romanyalısın, Fransızsın gibi. Yani Almanya'da olmak demek saf Alman kanı taşıyor olmak demek mi? Böyle mi olması gerekiyor? Hala bunu anlamıyorlar. Bakın geçmişte diri diri pek çok vatandaşımızı yaktılar Solingen'de, hatırlayın. Pek çok vatandaşımızın evini ateşe verip diri diri çoluk çocuğunu yaktılar bunlar. Ne diyor? Yazdığı notta, mektupta şunu demiş. Almanya gibi demokratik bir ülkede Erdoğan'ın bayrağının asılı olmaması lazım. Bu tehlikeli olabilir. Yani bir kamyon laf söylenir ya da hiçbir şey söylenmez. Yani söylemeden de edemiyoruz. Hala bizim insanlarımızı yabancı, hala göçmen olarak görmeye devam ediyorlar. Türkçesi bu. Bu insanların bir saygısızlığı ya da Alman hukukuna aykırı bir durum varsa zaten hukuk gereğini yapar. Bir de sen bu adamın komşususun. Yüz yüze bakacaksın. Sen de Alman bayrağını as, o da gelsin indirsin, o da bir not yazsın. Merkel'in bayrağının burada yeri yok desin. Olacak iş mi? Ne var bunda kardeşim? Ne oldu? Almanya mı bölündü? Parçalandı mı? Avrupa Birliği mi battı? Ne oldu? Demokrasinin, insan haklarının merkezi olduğu söylenen ülkelerden bir tanesi de Almanya. İşte sonuç tablo bu. Bakın Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde 170 tane polise ırkçılık soruşturması açıldı. Cep telefonlarına el konuldu. Kurmuş oldukları WhatsApp gruplarında Nazilerden tutun aklınıza gelebilecek her türlü ırkçılık var. Kim yapıyor bunları? Polis. Polis bunu yapıyorsa o vatandaşın bunu yapması çok normal. Değerli izleyicilerimiz, sözün özü şu. Almanya'da ya da diğer ülkeler hiç fark etmez. Hepsinde ırkçılık var. Az ya da çok. Bunu hiç kimse inkar edemez değerli izleyicilerimiz.